Herkese merhabalar arkadaşlar. Diablo Immortal'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuzun konusu oyun para tuzağı mı? Bunu konuşacağım sizlerle. Öncelikle bu konuya geçmeden önce Facebook sayfamıza, Steam grubumuza ve Discord sunucumuza katılarak bize desteklerinizi verebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar sormak istediğiniz sorular olursa Discord sunucumuzdan yazarak sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap veriyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar sizler için. Daha sonra oyunumuza gelecek olursak oyunumuz hakkında işte gereksiz, daha doğrusu gereksiz mi bilmiyorum. Yani kimseyi eleştirmek istemiyorum, kimsenin hakkında bir şey söylemek istemiyorum ama şu oyun çıktığından beri arkadaşlar şöyle bir izlenim var, algı var. Oyun para tuzağı, oyun para tuzağı, işte pay to win, işte ne bileyim play to win, yok işte ne bileyim dünyanın paraları harcanması gerekiyor, oyun para tuzağı, öyle böyle bilmem ne gibi saçma sapan konu başlıklarını gördüm. Haberler, takip ettiğim haberlerde falan da buna gözüme çarptı gerçekten de. Şimdi işin en garip tarafı, oyun zaten bir online oyun arkadaşlar. Hem mobil hem online oyun. Yani hem PC'de oynayabiliyorsunuz hem mobilde oynayabiliyorsunuz. Ama ortak olan bir noktası var ki bu da online oyun olması. Online oyunların zaten dünya üzerinde %100'ü, yani %99'u bile değil arkadaşlar, %100'ü para yatırılmadan oynanmayacak. Yani daha doğrusu para yatırılmadan da oynayabilirsin fakat oyunda her zaman artı şeylerin olur. Bu seni önemli olan oyundan oyuna ayıran şey şöyle bir şeydir. Şimdi para yatırsın, diğer player'lardan, diğer oyunculardan artı özelliğin olur. Çok büyük özelliklerin olur. VS'de olsun, kasılmada olsun, onda bunda olsun artı özelliklerin olur. Doğru, o zaman dersin ki hani oyun gerçekten de para yatırılmadan bir yerlere gelinmiyor. Gelinmiyor. Uğraşıyorsun, emek veriyorsun, olmuyor dersin. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bu oyunda ben şu an mobilde 45 level'e kadar oynuyorum. Böyle bir şey görmedim. Oyuna para yatırsanız da yatırmasanız da ilerleyebiliyorsunuz. İlerlemeniz duraksamıyor ya da herhangi bir kasılmada olsun, başka şeyde olsun problem çıkarmıyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde ilerliyorsunuz zaten oyunda. Şimdi bu kadar Niye bu kadar böyle eleştirildi? Ben buna şaşırmış durumdayım. Şimdi haksız yere eleştiriliyor. Ha şu haberler doğru gerçekten, doğru gerçekten. Okudunuz mu bilmiyorum. 10 bin dolarlar, 100 bin dolarlar para yatıran insanlar var. İşte ne bileyim, zaten oyunun çıktığından bugüne kadar yatırılan para 23 milyon doları bulmuş arkadaşlar. Hatta geçmiş bunu. Bu gerçekten dudak uçuklata atacak bir cinsten para yatırılmış. Ama şimdi şöyle bir şey var. Avrupa'da, Amerika'da, orada burada yatırılan para bizim buradaki para gibi değil maalesef. Yani şimdi bu oyunda 1000 lira yatırıyorsan orada 10 dolar, 20 dolar yatırıyorsun. Yani bizim ülkemizin parasının değerinin diğer paralar karşısında düşük olması, zayıf olması bu oyunun suçu değil. Mecburu oyun biliyorsunuz, oyunlar ya euro ya da dolar, genelde oyunlar euro dolar üzerinden satıldığı için bu da bizim TL'mize yansıdığında büyük paralar çıkabiliyor bize. Bu da bizim ülkemizin problemi, adamların problemi değil. Harici şimdi oyun bize artı bir şey ne veriyor para yatırdığımızda, ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar oyunda Battle Pass olayı var, doğrudur. Bu 2 level olmuş da. Şöyle göstereyim. Şimdi free ve parayla açılan iki cins şekli var. Bunlar da para yatırmak istersen yatırmak isterseniz hem free'yi hem de altındakini hepsini alabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki özelliklerin zaten son seviye 40 olduğunda mesela bize ne kozmetik verecek, görünüş verecek oyunumuz. Harici de yine yukarıda güzel şeyler veriyor arkadaşlar. Yani bu kozmetik o kadar şeyde para yatırıp alabilirsiniz ama yatırmasanız da belirli şeyler bize günlük şöyle veriyor. Zaten burada görüyorsunuz 10. seviyede falan item falan da verecek. Şimdi kozmetik ne işe yarıyor? Arkadaşlar zaten oyun bize ilk hoş geldin olarak iki tane kozmetik vermiş. Hem kılıç vermiş hem zırh vermiş. Demiş ki kardeşim bunlar benden hediye. Bunları kullan demiş. Kullan demiş ki ben takmıyorum arkadaşlar. Ben sevmiyorum. Dediğim gibi ben seviye atladıkça zırh falan değiştiği için benim hoşuma gidiyor. O yüzden takmadım. Diğer bir özellik olarak zaten günlük bize özel her gün farklı bir item veriyor zaten. Günlük oyuna girdiğimizde 5. günde, 3. günde vesaire veriyor. Burada da zaten bir artı tarafı var. Shop'a girdiğimiz zaman şöyle girelim. Şimdi Battle Pass isteyen dostumuz olduğu zaman alıyoruz. Paketimizi satın alıyoruz. Bu da bize artı yerden göstereyim zaten. Bunlar bu ayki Battle Pass şeyini söylemiş. Şimdi harici Eternal var. Eternal aldığımızda da yine kozmetik alıyoruz.
Dış görünüş tamamen, herhangi bir özelliği yok arkadaşlar. Bunların kılıcın olsun, zırhın olsun herhangi bir artısı yok. Sadece görünüş. Bu işte adamın yanında ben zenginim, hava atarım kardeşim, benim durumum iyi, iyi deme itemleri bunlar. Harici bir şey yaramıyor. Diğer türlü de işte Battle Pass olayı var. İşte 84 lira verirseniz işte bu ikisine sahip olabiliyorsunuz. Tek tek ilerleyerek işte ne bileyim 249 lira verdiğinizde tamamına sahip oluyorsunuz gibi gibi. Zaten sezon 1 bitmesine 15 gün 3 saat, 15 gün 3 saat var. 15 gün sonra yeniden yeni özelliklerle şu. Ha, şöyle de bir şey var. Bize free olarak oynadığımızda artı bir şey çok beklememek lazım. Yani her sezonda çok iyi şeyler geleceğini zannetmiyorum bize. Ha, demek istediğim şu olaydı. Şimdi dolar üzerinden olduğu için yani çok gerçekten uçuk bir rakam. 1700 liraya 6000 Eternal veriyor. Bununla da materyal Wildfire, işte Tremor Stone ve gibi taşlar falan arıyoruz artı olarak. Harici kozmetik alıyoruz ve gerçekten de çok fazla yani 1700 lira. Bu da bizim ülkemizdeki para değerinin dolar üstündeki düşüklüğünden kaynaklı bir şey. Yani oyun o kadar şey değil. Ha, belki dolar üzerinden de büyük şeyler çıkıyor olabilir. Olabilir. Bilmiyorum onu. Ama zaten oyun sana diyor ki kardeşim paran varsa, zenginse bunları alırsın. Artistlik yaparsın, şekil yaparsın, onu yaparsın, bunu yaparsın. Harici de almazsan da mal gibi gezersin diyor. Yani bunda bir artı taraf yok. Ha, ben oyuna para harcamış olsam da yine kozmetik alsam dahi verdiğim parayla yine şöyle dur lan. Şöyle duracak arkadaşlar bende. Ben bunu takmayacağım. Zaten bu oyunun verdiği gördüğünüz gibi kozmetik. Ben bunu takmayacağım. Ben bunu geri çıkarıyorum. Çünkü bu tarz daha klas duruyor. Ama bunlar falan da böyle. Ha, ilerleyen zamanlarda oyun etkinliklerinde, orada burada eventlerde vesaire belki verebilirler. Artı taraftan güzellik yapabilirler belki, bilmiyorum. Ha, bir de şöyle bir olay var. Daha mobilde 45 levele kadar oynuyorum. Herhangi bir para yatırma gibi bir durumum olmadı. Yatırmayı da düşünmüyorum. Oyunda yatırıp da yatırmama hakkında güç adaletsizliğini görmedim arkadaşlar. Herhangi bir denge adaletsizliğini de görmedim. 60 seviyede şöyle bir şey olabilir. 60 seviyede bir şeyler değişebilir. Para yatırılması gerekiyor olabilir vesaire. Bunları gördüğüm zaman görürsem eğer bunun videosunu çekip de bunu yaptığımın yanlış olduğunu söylerim. Söylediğim lafları da geri alırım. Ama bu zamana kadar bir problem yaşamadım ben bu oyunda. Yaşayacağımı da düşünmüyorum.
Büyük hasılatlar elde etmiş durumda şu an Diablo. Diablo şimdi arkadaşlar ben bunu Blizzard oyunlarında anlatırım her zaman. Blizzard güçlü bir şirket. Hani şu anki durumlar işte Microsoft'ta satılması vesaire bunlar istisna durumlar ama Diablo'nun güçlü olması, Diablo diyorum özür dilerim. Blizzard'ın güçlü olmasının en büyük sebebi StarCraft, Warcraft, Diablo gibi eşsiz oyunlara, konusu sağlam oyunlara ev sahipliği etmesi ve tarih yani geçmiş zamanlardan bu yana mükemmel konulu oyunlar çıkarması, yani bir trailerına bile bir ton emek vermesi, para harcaması yapan bir şirket ve konusu mükemmel bir konu çıkaran bir şirket arkadaşlar bu oyun, bu şirket. Yani bunun da fanları biliyorsunuz, her şeyin, her oyunun, her filmin fanı olduğu gibi bunun da büyük çaplı bir fanı var arkadaşlar. Bunlar da oyuna para yatırabiliyor zaten. Hep benim şahsi düşünceme göre Blizzard'ın şeyi oyuncu kitlesi, takipçi, fan kitlesi hep zengin insanlardan oluşan kitleler. Bu yüzden de çok şey görmemek lazım. Böyle bu kadar para yatırılmış, o bilmem ne 23 milyon hasılatları geçmiş bilmem ne gibisinden şeyler çok fazla söylememek lazım. Alışılması lazım. World of Warcraft yıllardan beri ayakta olan ve tamamen para üzerine odaklı bir online oyun ve hala da nefes alıyor arkadaşlar ve hala da belirli bir kitlesi olan bir oyun. Yani abes değil bunlar. Şaşırılacak şeyler değil. Parası olan dostum da yatırabilir. Bu kimse oturup da bu konuda karışamaz. Kimse kimseye bir şey diyemez abi. Parası olan oynar. Benim karşımda da işte görünüşlü olsun, ondan olsun, bununla olsun bana havasını atabilir. Bunlar normal şeyler. Ama şöyle bir olay var gerçekten de. Hiçbir zaman olaya tek düz mantıkla bakmamak lazım. Oynadığınız mobil oyunlarının free online olmasa bile belirli bir şey sattığını görüyorsunuz zaten arkadaşlar ve online oyunlarında hemen hemen %100'ü, daha doğrusu %100'ü bir şeyler satma derdinde ve %20'si 30'u diyelim, 40'ı diyelim, oyunda seni ayrıcalıklı şeylere sürükleyen oyunlar da var tabii. Yok değil. İtem satarak, işte silah satarak, artı bir güce eriştirerek işte karşısındakiyle vs attığında ya da kasıldığında onu bunu yaptığında sağlam bir hesap yapmanızı sağlayacak oyunlar da var. Ama diğer oyunlarda görünüş olarak işte böyle dress'tir, işte kozmetiktir, odur budur gibi sadece zırhen görünüş olarak, işte kılıcen görünüş olarak satan oyunlar da var. Ve zaten bu oyunların içinde XP hızlı kasılmak için, onu yapmak için, bunu yapmak için illaki yine artı şeyler oluyor. Ama bunlar oyunun seyrini değiştirmiyor. Biri sadece 3 gün önceden level atlıyor, 3 gün içinde level atlıyor, diğerisi ise bir hafta sonra level atlıyor. Zaten o adam az zamanda belirli bir seviyeye geliyor, diğeri de biraz daha uzun zamanda belirli bir seviyeye geliyor. Ama bu adamla vs attığında ya da adamla başka bir şeyler yaptığında seni ezik durumuna getirmiyor bunları giydiği zaman. Ya benim düşüncem öyle arkadaşlar. Yani ben bu konuda gerçekten de bu oyun para tuzağı değil. 45 levele kadar oynuyorum şu an mobilde. Herhangi bir problemini görmedim. Oyun zaten oynadıkça ilerletiyor. Herhangi bir zorluk yaşamıyorsunuz. Ve oyundan da keyif alıyorum arkadaşlar açıkçası. Yani bu tarz videolar olur, şey olur. Bence göz ardı edin, umursamayın diye düşünüyorum. Ve bu düşüncem böyle. Daha sonra arkadaşlar bunu kapatacak olursak oyun hakkında çekmemi istediğiniz, sormak istediğiniz ya da video olarak görmek istediğiniz şeyler olursa videomun yorumlarımın altına yazabilirsiniz. Diablo'da şunu çeker misin, Diablo'da bunu çeker misiniz derseniz çekerim. Onlar hakkında da kendi fikirlerimi katarak bir şeyler yaparız. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi de her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.